Cilaul Hatır, Fil Batın ve Zahir. Evliyalar Sultanı Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. 16. Sohbet. Sufilere zulmetmek. Sufiler ahirete nispetle akıllı, dünyaya nispetle delidirler. Kalp açısından akıllı, nefs açısından delidirler. Onları hakir görmeyin, onlara eziyet etmeyin, onlara zulmetmeyin. Onlara yardım eden onlardandır. Müminin zaferi geç gelir. Mümin kendisine zulmedeni yere sermedikçe, ona karşı zafer kazanmadıkça, onun cenazesini, malının talan edildiğini, mevkisinin düşmanlarının eline geçtiğini görmedikçe ölmez. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet edilmiştir. Allah Teala'dan başka yardımcısı olmayan kişiye zulmedildiğinde Allah Teala şöyle buyurur. İzzetim ve celalim hakkı için daha sonra da olsa sana mutlaka yardım edeceğim. Hakkı bulursan eşyayı ondan görürsün. Ne düşmanın kalır ne üzerinde hakkın olan biri. Hakkını aramada Allah Teala'ya sığınırsan kalbin cevher olur, sırrın da safa bulur. Allah Teala için amel, ona itaat ve onu hakiki tevhid eden kimseyi Allah Teala amelde sebeplere sarılmaktan ve sebeplerle ilgilenmekten kurtarır. Bütün ahvalinde hayırdan başka bir şeyle karşılaşmaz. Allah'ım işlerimizi üstlen, bizi ne nefsimize ne de yarattıklarından herhangi birisine dayandır. Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru. Amin.